Haberler Galeri Spor Skor Haberleri Dünya devi, Mauro Icardi için Galatasaray ile masada. Menajeri İstanbul'a geldi. Ara transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kala Youssef En-Nesyri için Fenerbahçe ile anlaşan ancak oyuncuyla el sıkışamayan Juventus, gözünü Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Galatasaray'a dikti. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni ilk yirmi dörtte tamamlayan ve adını play-off turuna yazdıran Galatasaray için dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Play-off turunda Juventus ile eşleşen Sarı Kırmızılılarda transfer hareketliliği devam ederken, takımdan ayrılacak isimlerle ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Galatasaray'ın Devler Ligi'ndeki rakibi Juventus'un, Sarı Kırmızılılardan Mauro Icardi'yi kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Anadolu Ajansı, I C A R D I için görüşmeler devam ediyor. Alfredo Pedulla'nın haberine göre Juventus, Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi için görüşmelere başladı. Haberin devamında transferin gerçekleşme ihtimalinin zor olduğu ancak görüşmelerin sürdüğü aktarıldı. Anadolu Ajansı, menajeri I S T A N B U L D A, Gianluca Di Marzio'da Juventus'un Mauro Icardi'yi kadrosuna katmak için hareket halinde olduğunu yazdı.